yirmi dört Kasım'da herkes sevgiyle, saygıyla öğretmenin gününü kutluyor. Sayın Ziya Selçuk da kutluyor. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin değerli vekilleri de kutluyor. Fakat buna ne denir biliyor musunuz halk dilinde? Kuru kuruya kurban olayım denir. Yani karşılığı olmayan, tamam manevi bir söylemdir, doğrudur, iyidir, hoştur ama yani yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nde pandemi koşullarında, yoksulluk koşullarında, açlık koşullarında çalışan öğretmenlere hiç değilse bir maaş ikramiye ya da bir ikramiye. Yok, bu olmuyor. Ne başka ne olmuyor? üç bin altı yüz ek gösterge olmuyor. Öğretmenlik meslek yasası ısrarla çıkarılmıyor. Dünyada böyle örnekler çok az. Defalarca söyledim, bütçe görüşmelerinde de söyledim, burada da tekrar edeyim. Öğretmenlik sıradan bir devlet memurluğu değildir. Eğitim ve bilim insanlığıdır. Akademik bir sıfattır. Bu sıfatı tanımlayan bir yasanın olması gerekir. Ve bu sıfatı karşılayan bir ücretin, bir saygının, bir koşulun, bir ortamın olması gerekir. Eğitim ortamı son derece sağlıksızdır. Ben buradan şunu özellikle belirtmek istiyorum. En içten, en saygılı, en samimi günü kutlayanlar öğrencilerimizdir. Sevgili öğrencilerime, bana öğretmenliği de öğreten sevgili öğrencilerime buradan sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sevgili öğrenci velilerine, meslektaşlarıma. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki Öğretmenler Günü'nü Mustafa Kemal'e özenerek armağan eden Kenan Evren bir öğretmen düşmanıdır. TÖBDER'i kapatmıştır, yüzlerce öğretmeni yargılamıştır, ceza vermiştir, işkenceden geçirmiştir. Protesto ediyorum, kınıyorum ve bugünün aslında beş Ekim'de kutlandığını, bakınız biz bununla ilgili mücadele yaparken sadece sendika kurmak için on iki kere mahkemede yargılandık, sekiz defa idari ceza aldık. Kenan Evren'in yaptığı yasa doğrultusunda. Ha, bu anlamda verilen önergenin içeriği doludur, önerge anlamlıdır. Rehabilitasyon öğretmenlerine, atanamayan öğretmenlere dair bir görmenin, bir farkındalığın ve bir gereğinin yapılması gerekir. Şu atanamayan ne demek Allah aşkına ya? Atanmayan, atanmayan, ısrarla atanmayan. İstatistikleri falan kabul etmiyorum ben. Bırakın istatistiklerle konuşmayı. Hakikatle konuşarım. Yıllarca eğitim fakültelerinde emek sarf eden, öğretmen olan, K P S S'ye giren, onu da kazanan ama bakanlığın ama iktidarın denetiminden geçemeyen ve intihar eden, intihar edenlerin sayısını vermek insanı üzüyor, ayıptır, günahtır, yazıktır. Bu öğretmen
Buyurun toparlayın.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Öğretmenlik mesleğine dair aslında Milli Eğitim Bakanlığı'nın rehabilite edilmesi gerekir. Söyledim, Emrullah Efendi Tanzimat döneminde Maarif Nazırlığı yaparken talebeler ve mektepler olmasa ben bu marifi ne güzel idare ederim demişti. Sayın Ziya Selçuk şu anda talebeler de yok, mektepler de yok. Günümüzün Emrullah Efendisi oldunuz yani. Bunu güncellediniz. Şimdi bugün de öğretmenlere sadece kuru kuruya bir kutlama, kuru kuruya kurban olma kesinlikle yetersizdir, ayıptır ve bugüne dair yapılması gereken bu araştırma önergesinin kabul edilmesi ve gereğinin yapılmasıdır. Ben buradan bir kere daha özveriyle bu koşullara rağmen mesleğini sürdüren, mesleğini yapan sevgili meslektaşlarıma sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.